Arkadaşlar, bugün sizinle Top Tom Toon Cup oynayacağız. Şimdi oyun, abone ol, bir izlerken abone olmayı unutmayın. Şimdi izleyiniz lütfen. Evet, başladı. Şeye gidiyorum, ben şeye gidiyorum. Ben şeye gidiyorum. Arkadaşlar bunu yenmeliyiz bunları. Peşimdeler. Peşimdeler, yeniyorum arkadaşlar. Atıyorum golü. Attım golü ve Türkiye bir aldı.
Ben bakayım.
Şimdi Ali aldı. Ali.
Kaçıncı?
Ay yanlış şey yapıyorum. Atıyorum arkadaşlar. Şimdi attım golü, iki aldık. Bunlar sıfır. Bir oynamıyorum. Arkadaşlar şimdi de yeniyorum ha, çok hemen. Bebek gibiler herhalde. Hadi ya bu
Baba, baba, bir şey söyleyeceğim.
Evet, şimdi yer istiyoruz galiba. Ne yapıyoruz, yer mi değiştiriyoruz acaba?
Baba, baba, baba.
Yer değiştirdik.
Ben bir şey söyleyeceğim. Adam, adam, baba.
Atıyorum golü atıyorum. Şöyle atıyorum. Atıyorum, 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 atıyorum.
Ne? Anlayalım mı?
Attım golü atıyorum arkadaşlar. Attım golü. Attım arkadaşlar golü. Şimdi arkadaşlar golü attım ve başardım. Sonunda topu. Hop. Hadi alamadım. Alıyorum, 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 alamadım. Ay alamadım. Alacaksın abi, ne oluyor?
Evet, abi, bu.
Ay tamam be, yeter almışım. Aman oğlum, aman.
Hadi.
Hadi aldım ya, almıştım.
Sekiz.
Of ya, ne yapıyorum ya? Kim kazandı bence? Ben mi kazandım? Kim kazandı? Ben kazandım. Olmuş oldum şimdi.
Sekize. Sekize.
Arkadaşlar oyunumuzu bitiyoruz.
Sekize.
Ve beni e, e, ve
Sekize.
ve ve abone olmayı unutmayın.
Sekize.
Bay bay.
Sekize.